Van'da sarp arazilerde her gün kilometrelerce yol yürüyen arıcılar kaya ve ağaç balına ulaşmaya çalışırken kullandıkları yöntemlerle dağcılar gibi çalışıyor. Zorlu bir mesaiyle ağaç kovukları ve kaya ovuklarında topladıkları ballar kilosu 10 bin liradan alıcı buluyor.
Sarp arazide, dik yamaçlarda kilometrelerce yol kat ediyorlar. Ağaç dallarına tırmanıp testerelerle kesim yapıyorlar.
Bu ağaç kovuğunu ve abimle beraber gidip kaya balı olsun, bu ağaç kovuğundakiler olsun, bunları büyük bir uğraştan sonra çıkarabiliyoruz.
Van'da yaşayan Arı Adam lakaplı Abdulvahap Semo kardeşleriyle birlikte arıcılık yapıyor. Ancak Semo kardeşler alışılmışın dışında bir çalışma sistemine sahip. Onlar kovanlarda üretim yapmak yerine kovanlardan kaçan arıların dağlık alanlardaki kayaların oyuğuna ve ağaçların kovuğuna yaptığı yuvaları takip ediyor. Dağcıları andıran zorlu mesai sonunda el değmeden üretilmiş tamamen organik ballara ulaşıyorlar.
Boşluk diyelim kayada olsun, ağaçta olsun, herhangi bir yerde boşluk bulduğu yerde oğul gelip giriyor. Her şeyini, mumunu, her şeyini arı kendi yaptığı için zaten el değmez buna.
Kaya ve ağaç balı kilosu 10 bin liradan alıcı buluyor.
Efendim sırada bal avcıları var. Vanlı arıcılar kovanlarından kaçıp doğada yuvalanan arıların yerini tespit ederek el değmemiş balı topluyor. Sarp kayalıklarda ve ağaç kovuğundaki bala ulaşmak hayli zahmetli ancak toplanan bu doğal bal adeta yok satıyor.
Bazen halatlarla inilen kayalık alanda, bazen de bir ağaç kovuğunda. En doğal ve en lezzetli bala bu şekilde ulaşıyorlar. Görüntüler Van'dan. Arıcılar kovanlardan kaçan arıların doğadaki yuvalarını tespit ediyor, hasat zamanı gelince de harekete geçiyorlar. Kayalıklardan aşağıya halatlar sarkıtıyorlar. İndikleri yuvadan petek petek el değmemiş balı topluyorlar.
Bazen 10 kilo, bazen 5 kilo, bazen 3 kilo çıkartabiliyoruz kovan şeylerden, kayada olsun, ağaçlarda. O yüzden bunu kilogramı 10 bin liradan satışa sunuyoruz.
Kovanlardan kaçan arılar bal yapmak için bazen de ağaç kovuğunu tercih ediyor. Ağaca saklı lezzet yoğun uğraşların ardından çıkarılıyor.
Bayağı zorluklarla çıkarttığımız balları ağaçta olsun, kayada olsun, yani hiç el değmeden, bakış değmeden arı kendi peteğini kendi işleyip gidiyor. Yani buna hiçbir müdahale edemezsin zaten.
Lezzeti ve doğallığıyla öne çıkan balın fiyatı diğer ballardan yüksek. Hiçbir katkı maddesi içermeyen bal yurt dışından da yoğun talep görüyor.
Van'da kovanlardan kaçan arıların dağlık alanlardaki kayaların oyuğuna ve ağaçların kavuğuna yaptığı yuvaları tespit etmek için kilometrelerce yürüyen arıcılar elde ettikleri balı yurt içinde ve yurt dışında sipariş veren müşterilerine gönderiyor.
Bence dünyada böyle bir bal yok.
Kaya ve ağaç balına ulaşmak için kilometrelerce yürüyorlar. Van'ın Çatak ilçesi bozulmamış doğası ve zengin florasıyla biliniyor. Bölgede arıcılık yapan Arı Adam lakaplı Abdulvahap Semo ve kardeşleri kaya ve ağaç balına ulaşmaya çalışırken kullandıkları yöntemlerle dağcıları aratmıyor. Kilometrelerce yürüyerek dağlık alandaki kayaların oyuklarını, ağaçların kavuklarını kontrol eden arıcı kardeşler, kovanlardan kaçan arıların yuva yaptığı yerleri tespit ederek hasat döneminin gelmesini bekliyor. Bu yılda ilçe kırsalındaki kayalık alanda arıların yuva yaptığı yeri belirleyen arıcılar ip kullanarak ulaştığı yuvada dumanla arıları uzaklaştırdıktan sonra petekleri bulunduğu yerden aldı. Ağaç kavuğundaki bir başka yuvayı da tespit eden arıcı kardeşler yuvanın ağzını da testere yardımıyla kesip içindeki petekleri topladı.
Bazen 10 kilo, bazen 5 kilo, bazen 3 kilo çıkartabiliyoruz. Kovan şeylerde, kayada olsun, ağaçlarda. O yüzden bunu kilogramı 10 bin liradan satışa sunuyor. Zaten alıcı bulunuyor. Bu zaten alıcısı hazır bu şeylerin, balların.
Arıcı kardeşler elde ettiği balı kutulara doldurarak yurt içinde ve yurt dışında sipariş veren müşterileri için hazırladı.